Herkese Tatlı Sanatı Mutfağı kanalımdan merhabalar. Bugün herkesin bayıla bayıla yediği, çok sevdiği, çok lezzetli bir acuka tarifim var. Özellikle bu tarifimi deneyin, sizler de çok beğeneceksiniz. Öyleyse hemen tarifime başlayalım. Öncelikle kavanozlarımızı kaynamış suyun içerisine alalım ve sterilize edelim. Özellikle kullanılmamış kavanoz olmasına özen gösterelim. Kapaklarında yeni olması bu açıdan çok önemli. Kavanozlarım gibi kavanoz kapaklarım da yeniydi. Kaynamış suda güzelce kaynattım. Tertemiz oldular. Ben bu tarifim için on kilo domates ve iki kilo kıl biber kullandım. Eğer acı seviyorsanız acı cin biberinden de bir miktar arttırabilirsiniz veya eşit bir şekilde dengeleyebilirsiniz. Ben tatlı kıl biber kullandım. Çünkü çocuklar da sevdiği için kıl biberi tatlı olarak kullanmak istedim. Rondodan biberlerimi geçireceğim için önden ufak ufak doğradım. Rondodan geçirirken kolaylık olması için sizlere de önden doğramanızı tavsiye ederim. Büyükçe bir tenceremin içerisine dört su bardağı kadar zeytinyağı ilave ettim ve bir su bardağı kadar sirke ekledim. Şimdi on kilo domatesimi kabuklarıyla birlikte robottan geçirdim. Gördüğünüz gibi pürüzsüz bir şekilde domates rendem hazır. Yağımın içerisine ilave edip karıştırıyorum. Domateslerimizi ilave edip karıştırdıktan sonra kaynamaya bırakalım ve yaklaşık bir buçuk saat kadar suyu çekene kadar pişirelim. Domateslerin suyunu çektirdikten sonra bir buçuk saat sonrasında diğer malzemelerimizi ekliyoruz. iki kilo kadar kıl biber kullanmıştım. Hepsini blenderdan geçirdim. Şimdi ekliyorum. Domates harcımın içerisine kıl biberlerimi ekledikten sonra yaklaşık yirmi beş dakika kadar daha kaynatıyorum. Domateslerimi iki tencereye böldükten sonra biberlerimi eşit miktarda iki tencereye dağıttım. Eşitledim. Şimdi kaşık yardımıyla güzelce karıştırıyorum. yirmi beş dakika kadar pişiriyorum. yirmi beş dakika sonrası domateslerimin içerisine kırk diş sarımsağımı soyup güzelce ezdim ve içerisine ilave ettim. Sarımsaklarımı ilave ettikten sonra karıştırıyorum. Sarımsaklarımı ilave ettikten sonra yaklaşık beş dakika kadar daha kaynatıyorum. altı yemek kaşığı kadar kaya tuzu, iki yemek kaşığı kadar toz şekerimi ilave ediyorum. iki tenceremi eşit miktarlarda dağıtıyorum. Şimdi altı yemek kaşığı kadar çemen tozumu ilave edeceğim. Çemen tozunu ben Kayseri'den sipariş veriyorum. İçerisi böyle kırmızı biber, diğer baharatların da olduğu çok lezzetli bir toz. Gördüğünüz gibi rengi kırmızı renkte. Bu çemen tozundan almanızı tavsiye ederim. Şimdi üç yemek kaşığı kadar karabiberimi ilave ediyorum. Karabiberimi ilave ettikten sonra iki demet maydanozumu ince ince doğruyorum ve harcımın içerisine koyup karıştırıyorum. Bu aşamada ocağın altını kısabilirsiniz. Daha sonra kapatıyoruz.
Şöyle kepçeyle güzelce karıştırdıktan sonra acukamız hazır. Gördüğünüz gibi mis gibi oldu. Tam ekmek banmalık çemen tozlu acuka. Hemen kavanozlarımıza yerleştirelim. Sıcak sıcak acukalarımızı kavanozlarımıza dolduralım. Kapaklarını sıkıca kapatalım. Bu aşamada kavanozlar çok sıcak olacağı için bir havlu yardımıyla kavanozlarınıza dokunup o şekilde sıkıca kapatabilirsiniz. Gerçekten çok sıcak. Ben havlu yardımıyla kavanozlarıma yerleştirdim acukalarımı ve kapaklarını sıkıca kapattım. Bu şekilde oda ısısında kapaklarını kapattıktan sonra kavanozlarınızı yedi sekiz saat kadar bekletin. Daha sonra kuru ve serin bir yerde dokuz on ay boyunca muhafaza edebilirsiniz. Dilerseniz buzdolabında, dilerseniz serin bir dolabın içerisinde on ay boyunca muhafaza edebilirsiniz. Açıp kullanmak istediğiniz zaman mutlaka açılmış olacağı için bir hafta içerisinde tüketmeniz gerekiyor. Aksi takdirde bozulabilir. O yüzden bir hafta içerisinde kapağı açıldıktan sonra buzdolabına koyup yemek istediğiniz zaman bir hafta içerisinde tüketebilirsiniz. Acukalarım hazır. Her birinin kapaklarını sıkıca kapatıyorum. Rabbim kışın afiyetle tüketmeyi nasip etsin. Şimdiden sizlerin de ellerinize sağlık. Mutlaka denedikten sonra yorum kısmına mesaj yazmayı unutmayınız. Böylelikle bir tarifimin daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izleyen tüm takipçilerime çok teşekkür ediyorum. YouTube kanalıma henüz abone olmadıysanız YouTube kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayınız. Yepyeni birbirinden farklı yemek ve tatlı tariflerimle tekrardan sizlerle görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.